Bugün DC evreninin zeki karakterlerinden biri olan Vandal Savage'dan bahsediyoruz. Vandaratk 50 bin yıl önce yaşamış bir mağara adamıydı. Bir gece gökten düşen gizemli bir meteorun enerjisine maruz kaldı ve o andan itibaren insanüstü güçler kazandı ve ölümsüz hale geldi. Ama onu asıl tehlikeli yapan bu değil, zekası. Binlerce yıl boyunca insanlığın tarihini şekillendirdi. Antik çağlardan modern çağa kadar farklı kimliklerle yaşadı. İmparator, bilim insanı, hatta dünya lideri bile oldu. Her çağda tek bir amacı vardı: dünyayı kendi vizyonuna göre yönetmek. Vandal Savage sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da güçlü bir karakter. Tarih, savaş, politika, strateji ve bilim hakkında her şeyi biliyor. Yüzyıllar boyunca topladığı bilgi ve deneyim onu DC evreninin en zeki düşmanlarından biri yaptı. Justice League, Flash ve Superman bile defalarca onun planlarına engel olmaya çalıştı. Ama Savage her zaman geri döndü. Çünkü zaman onun en büyük silahı. Kısacası Vandal Savage ölümsüz bir savaşçıdan çok daha fazlası. O insanlığın karanlık tarafının ve kontrol arzusunun vücut bulmuş hali.